diyabet yani şeker hastalığınız var ve gözünüzü etki etmesinden korkuyorsunuz. Peki nelere dikkat etmeniz lazım? Ne yaparsanız gözünüzü korursunuz. Tabii ki öncelikle beslenmenize dikkat edeceksiniz. Şekerli gıdalar, işlenmiş karbonhidratlar yemeyeceğiz. Akdeniz tipi besleneceğiz. Bol sebze tüketeceğiz, yeterli protein tüketeceğiz ama elimize hamur, şeker, ekmek almayacağız. İkinci sırada düzenli dahiliye kontrollerimiz, kan testlerimiz önemli. Açlık kan şekerimiz, 3 aylık şekerimiz, yine açlık insülinimiz önemli. Açlık kan şekeri 116 olacak. 3 aylık şekerimiz %6'nın altında olacak. Yine açlık insülinimiz mümkünse 8'in altında olacak. Peki gözümüz için ne yapmalıyız? 6 ayda bir göz doktoruna muayene olmalıyız göz arkasındaki retinamıza özellikle baktırmamız gerekiyor. Burada ödem veya kanamanın olup olmaması oldukça mühim. Ama saydığım kriterlere dikkat ederseniz zaten gözünüzü bunlardan koruyabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim.